Merhaba arkadaşlar, ben Beyoğlu Doğa Koleji'nden Buğra Tarakçı. Şimdi sizinle bir deney yapacağım. Deneyin ismi çözelti. İlk olarak size çözelti hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Bir maddenin başka bir madde içerisinde küçük taneciklere ayrılmasına çözünme elde edilen karışıma da çözelti denir. Şimdi malzemelerden bahsedeceğim. Toz şeker gördüğünüz gibi. Yemek kaşığı, çay kaşığı ve iki sıcak su. Şimdi arkadaşlar çay kaşığını küçük bir toz şeker alıyoruz ve koyuyoruz. Ardından karıştırıyoruz. Bu doymamış çözelti oluyor. Şimdi bir de yemek kaşığıyla deneyelim. Gördüğünüz gibi bu da doymuş çözelti oluyor. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.